Siyasi partilerin, sivil toplum kuruluşlarının çok değerli temsilcileri, saygıdeğer akademisyenler, Sayın Celal Şengör hocamız bu akşam teşrif etti. Hocam hoş geldiniz. Diğer tüm akademisyenlere, hocalarımıza çok teşekkür ediyoruz. Beykoz ilçemizin saygıdeğer muhtarları törenimizi onurlandırdı. Kıymetli muhtarlarımıza hoş geldin diyoruz. Cumhuriyet Halk Partisi Sayın İl Yöneticileri, Sayın İlçe Başkanı, meclis üyelerimiz aramızda, çok değerli basın mensupları ve bugün bu açılış töreninde bizleri yalnız bırakmayan saygıdeğer hanımefendiler, saygıdeğer beyefendiler, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. İstanbul bizim için dünyanın hiç şüphesiz en güzel şehridir ve sürprizlerle dolu bir şehirdir. Bugün burada Çubuklu'da silolar olarak bildiğimiz bir alanda İstanbul Endüstri Mirası'nın önemli bir eserini, atıl kalmış bir değerini İstanbul'a kazandırıyor ve Çubuklu siloları yeni bir kültür sanat merkezi olarak İstanbul'a kazandırıyoruz. Ve yine bugün bu anlamlı buluşmamızda Beykoz 10 Çeşmeler Meydanı'nı da bitirdik. 10 Çeşmeler Meydanımızı da açıyor olmanın haklı gururunu ve mutluluğunu sizlerle paylaşıyoruz. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz tekrar. Bakın Beykoz ilçemize neler yaptık, bu projemizde neler var, bir film hazırladık, sizlere sunmak istiyoruz. Lütfen buyurun.
Beykoz'da tarihi yapıya uygun bir şekilde On Çeşmeler Meydanı'nı düzenliyor, İstanbul'a yeni ve güzel meydanlar kazandırmaya devam ediyoruz.
Nasıl efendim, beğendiniz mi? Hem Çubuklu Silolar'da hem de On Çeşmeler Meydanı'nda Büyükşehir Belediye'miz gerçekten çok titiz bir çalışma ortaya koydu. Ve İstanbullular buraları kullanacaklar ve eminim çok beğenecekler. Açılış töreninde ben de oradaydım diyeceğiniz çok güzel bir akşamdayız. Lütfen şimdi bu güzel buluşmamızın ev sahibini hep birlikte alkışlayalım mı? Saygıdeğer hanımefendiler, saygıdeğer beyefendiler, İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Ekrem İmamoğlu geliyor alkışlarınızla.
Evet. Güzel bir akşam. Kesinlikle gençlik benimle, biliyorum. Teşekkürler. Hepinizi sevgiyle selamlıyorum. Sevgili Beykozlular, güzel hemşerilerim, bu güzel ortamda bir aradayız. Şunu söyleyeyim, şairin bir semtini sevmek bile bir ömre bedel dediği İstanbul hepimizin göz bebeği. Bu eşsiz şehrin tarihi ve kültürel mirasına sahip çıkmak, İstanbul'un muhafızı olmak, muhtemelen hepiniz öyle hissediyorsunuz kendinizi. Seni yerim güzel yanaklarından. Bizim için çok değerli bir görev. Muhafızlık görevimizi hakkıyla yerine getirmek için kurduğumuz İBB Miras, İstanbul'a sevgiyle, özenle, liyakatle sahip çıkmanın en güzel örneğini sergiliyor. Burası onlardan birisi. İstanbul artık İBB Miras'ın hassas ve uzman elleriyle restore edilerek hayata döndürülen alanların, eserlerin güzelliğiyle ışıldıyor. Çok özenli bir restorasyon ve dönüştürme sürecinin ardından muazzam bir görüntü var burada. İnsanlar zaten artık yaşamaya ve tadmaya başlamışlar. Bugün açılışını yaptığımız Beykoz Çubuklu siloları da İstanbul'un o güzel ışıltısına yeni bir renk daha katacak. Sanıyorum siz de hissettiniz. Bu silolar 19. yüzyılın sonlarından mevcut halleriyle petrol tankerleri olarak günümüze ulaşmış olsa da zamanla işlevini yitirerek çürümeye terk edilmiş. Tabii bir endüstri miras alanımızdı. 2020 yılının Ekim'inde emsali az görülen bir fikirle projelendirme çalışmasını arkadaşlarımla birlikte başlattık. Beni buraya ilk getirdiklerinde bu alanı uçtan bu uca kadar dolaşıp içinde gezdiğimiz 3-4 saati dün gibi hatırlıyorum. Her noktasında, her alanında ne yapabiliriz diye tartışırken bazı yerlerde engellerimiz vardı, bazı yerlerin protokolleri vardı. Ama özellikle bu sahayı gördüğümde şok olmuştum ve ne olabilir diye böyle konuşmuştuk. Tabii o fikir önümüze geldiğinde gerçekten bir an için bu çok güzel olur demiştik. Özgün hallerini koruyarak yepyeni işlevler kazandırdık. Silolar artık büyük bir emekle, mühendislikle, tasarımla dijital sanat müzesi, doğa ve bilim müzesi, restoran ve çocuk oyun alanlarını barındıran muhteşem bir yaşam alanı oldu. Hayırlı olsun hepimize. <laughs> Dünyada emsali az görülen bu dönüşüm hikayesi çok iz bırakacak. Ayrıca alt kotlardaki burada barakalardı. Şu gördükleriniz baraka şeklindeydi. Güçlendirmeleriyle birlikte büyük bir kütüphane var içeride, bayılacaksınız. Çok güzel bir kütüphane. Gençlerin, başta gençlerin ki herkesin kütüphane merakı çoktur. Bu büyük kütüphane ilgi alanı olacak. Yine burada çocuk sanat ve tasarım atölyesi var. Burada çocuklarımızın sanatla ilişkileri, kabiliyetleri inanılmaz büyüyecek. Orada çok bence iyi sanatçılar yetişecek. Buna da inanıyorum. Yine hemen burada da çok şık bir Beltur Kafe'ye ait yaşam alanı ortaya çıktı. Çok yönlü, çok renkli, çok canlı bir kültürel yaşam alanı haline getirdiğimiz Beykoz Çubuklu silolarının Beykoz'a ve güzel İstanbul'umuza dünyanın en güzel noktası diyebileceğim bu boğazın bu görüntüsünün hemen kıyısında hepimiz için hayırlı uğurlu olmasını diliyorum.
Tabii emeği geçen insanlarımız var. Herkese çok teşekkür ediyorum. Bugün Beykoz'un tarihi yapısına, kentsel dokusuna çok değerli bir yer burası. Evet, yüklenicilerin, tasarımcıların, mimarların ve yol arkadaşlarımın, yine İBB Miras ekibinin ki birazdan onu da davet edeceğim. Burada yine İBB Miras ekibinin büyük emeği var. Şimdi Fatih Belediye Başkan adayımız olan Mahir Polat'a, Oktay Bey'e ve bütün ekip arkadaşlarına yürekten teşekkür ediyorum. Çok önemli bir dokunuş daha yapıyoruz. O da az önce görüntülerde gördünüz. Yine oraya gittiğimde bir kaos vardı. O kaos hoş bir görüntü değildi. Beykoz'un meydanıyla ilgili çok özenli tasarımlar önümüze geldi. Tabii onların içinden bir tercih yaptı uzman arkadaşlarımız. Tarihsel kimliğine uygun bir şekilde yeniden düzenlenen 10 Çeşmeler Meydanı da aslında bugün itibariyle hizmete girdi. Ve çok şık bir tasarım oldu. Göreceksiniz, diyeceksiniz ki ya burada boğaz varmış da biz niye görmüyormuşuz? Çok şık bir tasarımla boğazla buluşan muazzam bir nokta oldu. Oval bir tasarım oldu. Meydan algısını yeniden oluşturduğumuz bu alan, tarihi hemen arkasında olan İshak Ağa Çeşmesi'ni de ön plana çıkardı. Yine meydanla sahili buluşturan bir yapıya kavuştu. Yaya öncelikli ve yeşil alanlarının öne çıktığı bir görünüme sahip oldu. Beykoz'a eminim hem moral verecek hem çok değer katacak. Beykozlar için huzur ve mutluluk kaynağı olacağına inanıyorum. O 10 Çeşmeler Meydanı'nın da yine Beykozlu hemşerilerime hayırlı ve uğurlu olmasını diliyorum. Emeği geçenler var elbette. Orada da yine Gürkan Bey olsun, fen işleri olsun, proje etüdü olsun, altyapı ile ilgili çalışmalar, İSKİ, bütün kurum kuruluşlar çok pratik davrandılar ve hızlı bir imalat süreciyle, kaliteli bir imalat süreciyle orayı da sizlerle birlikte buluşturduk. Açıkçası çok mutluyum. Hayırlı ve uğurlu olsun.
Bu sabah erken saatlerde toplantılarıma başladığımda demiştim ki ben bugün yoğun bir gün yaşayacağım biliyorum. Çünkü Yeni Doğan Emek Metrosu'nun başlangıcını yaptık bugün ki o metromuz önümüzdeki hafta açacağımız Çekmeköy, Sancaktepe, Samandıra, Sultanbeyli metrosuyla bağlanacak bir hat olacak. O gün oradan buraya da metro çalışıyoruz. Buraya da metro çalışıyoruz. Beykoz'a da metro çalışıyoruz, merak etmeyin. Buraya da bir raylı sistemler çalışıyoruz. Aynı zamanda yine oradan ayrıldım. Esenyurt'ta adayımızın projeleriyle beraber vatandaşlarımızla buluştuk. Ve geldik burada bu siloları açtık. Yine On Çeşmeler Meydanı'nı açtık. Hatta espri yaptım. Beylikdüzü'nde belediye başkanı arkadaşımız orada açacağı çok güzel bir spor salonu vardı. Ne olur oraya gidelim onu açalım dedi. Dün aradı Kartal Belediye Başkanımız, muhteşem bir öğrenci yurdu o da Kartal'da açıyordu. Genel Başkanımız Sayın Özgür Özel oradaydı bugün. Açıkçası bugün her yerde her arkadaşımız bir açılışla İstanbul'a hizmetlerini sunma gayreti içindeydi. Ya açılış ya temel atma derken yani bizim şu bir günlük performansımızla bile bu, ben onlara ne diyeyim, metal yorgunu mu diyeyim, mental yorgunu mu diyeyim, ne diyeyim, bizimle mücadele değil, bizi izlemekten bile yorulurlar, bitap düşerler, onu söyleyeyim. <laughs> Neyse, kıskananlar çatlamasın ama bizi izlemeye devam etsinler. İstanbul'a yeni, güzel ve çok işlevli tam 22 meydan bitirdik burayla beraber. 5 yılda bu kadar meydanı tasarlayıp bitiren başka bir yönetim olmadı. Bu arada daha açılışını yapmadığımız Maltepe Meydanı var, muhteşem. Yani daha açılışını yapmadığımız birkaç meydan daha var. Onun için tarihi rekor kırıyoruz. En fazla düzenlemenin yapıldığı bir dönem oldu. En yoğun altyapının yapıldığı dönem oldu. En çok kütüphanenin açıldığı dönem oldu. En çok müzenin yapıldığı dönem oldu.
Tabii en çok metronun da yapıldığı dönem oldu. En fazla yeşil alanın açıldığı dönem oldu. En çok restorasyonun yapıldığı dönem oldu. İşte bütün bunlar gerçekten vatandaşlarımızın farklı ihtiyaçlarını karşıladı, farklı sorunlarını çözdü. Vatandaşlarımızın yararlandığı bu hizmetlerin bir tekini bile küçümsemek hiç kimseye yakışmaz. Hepsi değerli, hepsi farklı bir ihtiyacı çözüyor. Çünkü böyle bir tavır doğrudan vatandaşa yönelik bir saygısızlıktır. Bakın dün ne yazık ki Sayın Cumhurbaşkanı'nın tensipleriyle 31 Mart'a kadar İstanbul'a geçici tayini yapılmış olan, dersini çalışmayan ve ne yazık ki İstanbul'a gelmiş bir ithal aday pozisyonundaki arkadaşımız bir söz söyledi. Kent lokantalarını küçümsedi. Yarım çay bardağı su verip, süt verip hizmet yapıyorsunuz diyemezsiniz dedi bize. 26 milyon litre süt dağıttık. Tam 250 binin üzerinde çocuğa süt dağıttık, süt. Ve bakın bir rakam daha vereyim. Sadece ki 13'ü bulacak 11 kent lokantasında tam 2 milyon 700 bin öğün, 2 milyon 700 bin kişi yemek yedi, yemek. Niçin? 4 kap yemek 40 lira. Onun için 4 kap yemek 40 lira. Emekli, emekçi, işçi, öğrenci gidip soğukta orada bir saat kuyruk bekliyor. Niye? İnsanları yoksullaştırdınız. Emeklileri bir öğün yemek yiyemez hale getirdiniz. Bir de hizmeti küçümsüyorsunuz, olmaz. Onun için bu ekonomiyi, bu ülkeyi nasıl bu hale getirdik diye utanmak size düşer, milletimize kent lokantası açmak da bize düşer. Artık Artık bu şehrin o günlere dönmeye tahammülü yok. Bu şehrin 2019'da girdiği yoldan sapmadan çok daha güçlü, daha hızlı adımlarla ilerlemekten başka bir seçeneği yok. Onun için İstanbul'u kararını vermiştir. Onun için tam yol ileri diyor, asla geride dönmez kardeşim. Ben söyleyeyim, tam yol ileri diyerek açtığımız Beykoz Çubuklu silolarını merak eden İstanbullular mutlaka buraya gelsinler. Az önce Çubuklu Arabalı Vapur İskelesi'nin tam karşısında bir çıpa var orada kalp biçiminde. O Odessa şehrinden geldi. Biliyorsunuz Ukrayna'da bir savaş var. Biz Ukrayna'ya daha önce 12 tır yardımımızı yollamıştık. Hem Varşova'da kamplardaki Ukraynalılara savaştan dolayı hem de Odessa'daki insanlara. Geçenlerde de bir ay kadar önce de 41 jeneratör ve acil yardımla ilgili tedavi ekipmanını 5 tırla yolladık. Onun için Odessa Belediye Başkanı Gennady Trukhanov bize iki şehrin kardeş şehir olduğunu da ifade edeyim. Hem barış için hem de kardeşlik anısına bir çıpa yolladılar ve oraya Ukrayna Başkonsolosuyla beraber yerleştirdik. Ben hem bu savaşın sona ermesini diliyor hem de bütün dünyaya gönülden Ramazan ayına girerken barış diliyorum. Tabii aynı şekilde Gazze'de yaşanan insanlık trajedisine de sessiz kalmadık. Geçen salı günü Gazze'deki Filistinli kardeşlerimize ulaştırılmak üzere insani yardım tırlarımızı yola çıkardık. Onların çocukları, burada üniversite okuyan çocuklarını tespit ettik. Onlara da sizler adına burs veriyoruz. Vermeye de devam edeceğiz. İstanbul ülkemizin içinde ve yakın coğrafyasında acil ihtiyaç içerisinde neresi olursa olsun benim güzel hemşerilerim, benim vicdanlı insanlarım, 16 milyon yurttaşımız adına yanlarına koşuyor, hizmetimizi yapıyor, yardımlarımızı yapıyor. İlk yardıma, can kurtarmaya koşuyoruz. Bundan hiç kuşkunuz olmasın.
Bölgemizde barış ve istikrarın temini için var gücümüzle çalışacağız. Bizim şiarımız hiçbir zaman değişmez. Mustafa Kemal Atatürk'ün yurtta barış, dünyada barış şiarıdır. Ramazan ayı bu akşam hep birlikte sahura kalkacağız. İnşallah yarın orucun ilk günü. Allah dualarımızı kabul etsin. Dualarınızın başta ülkemiz için, milletimiz için, birliğimiz, beraberliğimiz için, huzurumuz için, barışımız için, sonra halkımızın yoksulluktan bir an önce kurtulması için, halkımızın sağlık, barış ve huzur içerisinde yaşaması için, çocuklarımızın zihin açıklığı ve başarıları, gençlerimizin umutları için kabul olsun, bunu istiyorum. Benim bir isteğim de Ramazan ayında bana da dua etmeyi unutmayın. Hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Ama bu akşam tabii ki Beykoz'dayız. Bu güzel açılışta bu kötü sesimden sonra güzel bir ses buraya gelecek tabii. <laughs> Evet, teşekkürler. Onunla beraber zevkli bir akşam geçirin. Ama ben teşekkür ederim, teşekkür ederim. Şimdi <laughs> sağ olun. Teşekkür. İnşallah sizlerle beraber İstanbul'un umudu olacağız. Teşekkür gençler. Şimdi sevgili dostum, değerli yol arkadaşım ve geçmişte olduğu gibi erdemli, ahlaklı, kentli, Beykozlu kimliğiyle Beykoz'a çok değerli hizmetler yapacağına inandığım, sizleri selamlamak için buraya Alaaddin Köseler'i davet ediyorum. Beraber sizi selamlayacağız. Yine ilçe başkanımı da davet ediyorum. Aynı zamanda Mahir'i de çağırmıştım ama Mahir seyircilerin arasında mısın? Evet, Mahir de geliyor. Birlikte sizleri böyle kucaklayarak selamlayarım. Belki bu akşam ben kalamayacağım. Belki benim adıma çok sevdiğim buraya benim çiçeğimi bu akşam rica ederim. Belki Alaaddin Bey verir. Sizleri burada yalnız bırakmamış olur. Sizi çok seviyoruz. Başka bir icraatçı dönem başlatıyoruz.
Bu sağ tarafımda Fatih, sol tarafımda Beykoz. İstanbul'da seçimi kazanıyoruz arkadaşlar. Bunu bilin.
Çok teşekkür ediyoruz bu güzel sıcak karşılama için. İyi ki varsınız. İyi ki bu akşam bizimle oldunuz. Çubuklu Silolar ve Beykoz On Çeşmeler Meydanımızı hep birlikte hizmete almanın mutluluğunu yaşadık. Çok teşekkür ediyoruz. Ayaklarınıza sağlık. Yeniden buluşmak üzere. Hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyoruz.